Başlayacağım oynayacağım.
Çok heyecanlı.
Yes, birinci oldum.
Çok heyecanlı. Nasıl? Evet, birinci olmuşum.
İkinci oldum. Roblox'tan Fashion Famous oynayacağız arkadaşlar. Birisi olduğu için tabii ki Discord'dan konuşuyoruz.
Konu hayvan.
Hemen görün. Hayvan yapacağız arkadaşlar.
Evet, konu hayvan.
Ben köpek yapmak istiyorum. En sevdiğim hayvan hangisi?
Ben fil olacağım. Ben fil olacağım.
Fil mi? Aa, ben de fil olabilirim aslında. Ay, iyi ki fikir verdin çünkü kulakları ve yüzü var ama ben köpek olacağım yine de. Köpek şeyleri de var. Unicorn.
Ben. Fil olma ya.
Çok severim.
Çık.
Arkadaşlar. Şimdi... Aa, çiçek gilli.
Kelebek ol bence.
Ha? Köpek olacağım ama üstüme bir şey bulamadım ya.
Kelebek ol. Ben kelebek olacağım.
Ben üstüme bir şey bulamadım.
Kelebek olacağım.
Kelebek mi olacaksın? Kelebeği nasıl bulacaksın?
Ve alırım ben.
Üstüme bunu giyeyim arkadaşlar. Bulamadım köpekle ilgili bir şey. Ay içimde şu kaldı. Tamam. Ben bunu giydiriyorum. Hemen koşmam lazım. Sürem bitiyor arkadaşlar. Koşmuyor. Koş. Arkadaşlar biri şurada sıkışmış.
Sürelerde olmasa.
Şimdi bakın fil dedi ya, bu var arkadaşlar, fil. <laughs> Kedi de var, kedi şey de var. Ama ben köpek yapacaktım. Köpek şurada. Bakın bakın. Köpek. Ben bir köpeğim. <laughs> Arkadaşlar tam bir köpek oldum. Bir tane düz bir saç alayım. Tamam, saçlarımı kahverengi yapayım. Evet. Şimdi ayakkabı değiştirsek mi? Karar veremedim. Çanta alalım. Köpekte çanta, bir köpekte çanta olursa şaşırırım arkadaşlar. Ama çanta alabiliriz belki. En önemlisi. Arkadaşlar mesela yağmurluk <laughs> mesela. Mesela dışarıda bir tane çöpte mesela bulmuş hayvan yani. Biri vermiştir veya. Değil mi? Mesela bir dondurma şeyi almak istiyorum. Aslında ayna gibi bir şey de alabiliriz. Ama ben bunu aldım. Sava sen neredesin?
Ben kanat yerindeyim. Bedava kanat var mı?
Ha, şimdi anladım. Senin kelebek yapmak istediğini şimdi anladım. Arkadaşlar buradan keşke girebilsek. Bir bazı çok güzel saçlar var arkadaşlar. Buradan bile hayran kalıyorum. Şunlara bakın. Keşke girebilsek yani.
Başka takabileceğimiz bir şey var mı? Köpeğe takabiliriz. Ne takabiliriz? Bence bu kadar güzel arkadaşlar. Gezinelim o zaman. Kahverengi de yapabiliriz kendimiz ama böyle kalsın. Güzel olurdu aslında kahverengi.
Ya lütfen bedava bir tane kanat olsun.
Hiçbir bedava değil mi?
Bedava değil ki onlar Robux'lu.
Ben takabiliyordum. Belki bir deneyeyim.
Hile mi yaptın Beren bize söylemeden?
He?
Bize söylemeden hile mi yaptın?
Ama yo vallahi bak şu an taktım ben. Arkadaşlarım da görüyor. Çıkardım şimdi.
Ya ben niye tıkamıyorum? Takamıyorum.
Bilmiyorum ki.
Nasıl olmuşum?
Güzel, ben nasıl almışım?
Neyse ben de böyle yıldız böceği oldum.
Ben tam köpek oldum.
Çok tatlı olmuşsun.
Ben tam bir köpek oldum.
Çok tatlı olmuş.
<laughs> Yüzümde köpek.
Ben yıldız böceği.
Şu kız da benden kopya çekmiş, köpek yapmış.
Ay kupyekler var ya, sinir oluyorum.
<laughs> Zıplaya zıplaya gidiyor.
Süre bitti.
Süre bitti, evet.
Bakalım.
Tamam. Başlıyoruz. Hep farklı yer geliyor arkadaşlar.
Miami.
Köpek. Hayvan diyen köpek dedim. <laughs> Köpek yaptım ya kendime.
Ya şu ortadaki yüzün yıllardır yüzü yok. O ilk önce sen geldin.
Yıllardır yüzü yok ama yaşıyor. Gözlüğü var bir tane aslında. Ben geldim ilk olarak.
Çok tatlı. 5 puan. Ya da alabilir miyim?
Peki yazamadım. Merhaba yazacaktım ama yazamadım. Arkadaşlar bu ne hayvanı mesela? Bunu hayvana benzetebildim mi?
Ben benzettim hangi hayvan biliyor musun?
Boğa.
Hayır.
Ne?
Olmayan hayvan.
Evet. <laughs> Bence de.
Böyle
Boynuz olan bir hayvan vardı ama.
şey ya, boğa mıydı neydi? Koç muydu?
Bak. Abi unicorn yapmış.
Ama ona benzememiş yine de yani koçu.
Unicorn yapmış bu kız.
Tamam. Ne ya? Bunlar herhalde İngilizce bilmiyorlar.
Unicorn diye bir hayvan yok bu arada.
Bunlar sanıyorum İngilizce bilmeyenler. Ne ya?
Ya bu mesela hangi hayvana benziyor? Hiçbir hayvana benzemiyor. Çiçek. Çiçek yani işte çiçek, en azından çiçek bir hayvana benziyor. Çiçek diye bir hayvan var mı merak ettim. Bu da unicorn yapmaya çalışmış herhalde. Veya boğa yapmaya çalışmış. Unicorn yapacaksın bari unicorn şeyini giydir yani.
Yeni bir daha geldi. Bu da benden kopya çeken demiştim ama belki çekmemiş olabilir. Hayvan yani köpek demek. Dog yazdı. Dog demek köpek demek. Şimdi Nisa gelecek, puan vereceğim. 5 puan da vereceğim. Verdim. Arkadaşlar direkt şöyle bastırmaya gerek yok. Direkt buraya basarsanız hepsi veriyor. Çok tatlı olmuş. Ben çok beğendim. Arkadaşlar 2012'de yapmış bence. 2012'de başlamış çünkü orada 2012 yazıyor. Arkadaşlar adını nasıl yürüyor? Arkadaşlar çok güzel olmuş ama şimdi neden güzel olmuş dedim biliyor musunuz? Tulumu ve saçı çok güzel olmuş. Çünkü arkadaşlar o VIP odasından. <laughs> VIP odasından arkadaşlar. Of çok güzel. Başlıyor arkadaşlar. Dım dım dım. Ve arkadaşlar birinci oldum. Çok mutluyum. Tabii ki de birinci olacaktı. Başka ne alabilirim arkadaşlar. Bakalım belki başkaları da olmuştur. Tek tabii ki de tek ben olmuşum. Nisa ablam dördüncü olmuş, en azından iyi. Beşinci, sekizinci olmamış en azından bence. Dördüncü iyi. Arkadaşlar burada ben gözüküyor muyum acaba? Bazen gözüküyorum. Arkadaşlar kara yüzlü biri. <laughs> Çok garip geldi. O durdu. Neden durdu arkadaşlar? Durdu. İnanamıyorum. Biz mi durdurduk falan? Ah, benim. Benim arkadaşlar. Nisa ablam da orada. <gasps> Arkadaşlar nereye çıktım gördünüz mü? Tavana çıktım. Bildiğin tavana çıktım ya. Ben hamburgerciyim. Artık hamburgerci işinde çalışıyorum arkadaşlar. Hamburgerci. Gelmek isteyen var mı? Yemek yemek isteyen var mı? Hamburger. Kimse istemiyor arkadaşlar. Nisa bu son tur. Ay. Nisa abla. Bu ne bakalım? Nisa abla. Sesi. Nisa abla. Neyse ben şeye bakayım. Crazy diyor.
Crazy. Neydi arkadaşlar? Slime neydi? Crazy. Hayır. Baba biliyor musun? Baksana be. Bir şey yok. Tamam. Arkadaşlar çılgın gölgeler. O ne arkadaşlar, çılgın gölgeleri nasıl yapayım? Öyle bir şey mi var yani? Neyse çılgın gölgeler. Gölgenin rengi hangi renk olur? Siyah. <laughs> Siyah direkt.
Biliyor musun?
Çılgın gölgelermiş. Nisa abla yazdı.
Evet, çılgın bölgeler. Ben biliyorum da söylemedim. Kulaklık çıkarmıştım da o yüzden öyle oldu.
Tamam.
Bunu dünyanın en saçma konusu bu arada.
Evet çılgın gölgeler. Ben direkt siyah giydiriyorum. <laughs> Gölge siyah diye.
Aynen ben de öyle yapıyorum. Ben de öyle yapıyorum.
Çılgın ya mesela o tarz, onun gibi. Elinde değnek olabilir. Değnek veya ok. Ok da olabilir. Ok yapacağım arkadaşlar. Ok. Hiç ok yapmadık. Ya arkadaşlar neden girmiyor ya?
Bir şey gelmiyor aklıma.
Şunu çok giydirmek istiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar basabiliyorum, çok güzel. Nisa abla neredesin?
Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Sana bir şey yapacağım.
Yapacaksın.
Gel, neredesin?
Korkutma beni. Giyinme yerindeyim.
Ay git. Korkutmayacağım. Gel. Gitme.
Bana fırlatma, bana fırlatma. Tık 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 tık.
<laughs> Fırlatıyorum arkadaşlar. Bir arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Ben gelirim.
Biliyor musunuz bilmiyorum ama.
Bu kadar zamanım kaldı.
Şurada benim 1414 liram var. Burada istediğiniz şey alabiliyorsunuz. Bir tane videomda göstermiştim diye hatırlıyorum. <laughs> Güzel süsler var mıymış bakalım. Çılgın gölgeler için güzel şeyler var mı burada? Benim 1414 liram var.
Lazım. Hemen saçımı almam lazım.
500 lira arkadaşlar. Buna 500 lira vereceğimde gidip daha güzel şeyler alırım arkadaşlar. Buna 1000 lira vereceğime gidip 1500 tane güzel şey alırım arkadaşlar ya. Arkadaşlar tam bence böyle çılgın, böyle çılgın gölgeler yaptık. Ama yani hissiyat, yani o hissiyat. Yani. Hiç çılgın gölgeye benziyor mu şu an? Çılgın gölge ne olmuş siz de bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Çılgın gölge işte.
Kimse bilmiyor bence.
Bence de.
Ya aslında ben biliyorum da. Olabilir mi bilmiyorum.
<laughs> Bu çocuk ne yapıyor burada tavanda duruyor?
<laughs> Arkadaşlar tavanda duruyor. Allah. <laughs> Arkadaşlar uçtu bir anda. Sen ne yaptın? Ne giydirdin?
Bir şeyler yaptık artık da.
15 saniyede çocuk giymesi lazım. Hızlı olması lazım. 9 saniyede giydiremez artık. Bir yüz yapar falan. Yapmıyordu. Gıcık. Ok.
Şimdi Allah bilir kaç kişi çıplak çıkacak.
Merhaba Nisa. Sen misin? Tamam. Hadi gelmiyor bir arkadaşlar ya. Yine yüzü yok arkadaşlar. Bir de bu da mavi. Mavi vücutlu biri var mı yani?
Bu şey herhalde ya.
Ve gözü yok onun. <laughs>
O oyunun çözümlemez hastalığı gibi bir şey.
Aynen. Arkadaşlar bu da benim üstümden giymiş ama.
Çok saçma olmuş.
Bu da benim üstümden giymiş ama. Ve çok saçma olmuş.
Bence bu çok saçma olmuş.
Hamburgerli kılıçla garip bir şeyler giymiş.
Bence konuyu anlamamış.
Karışık karışık.
Bu ne ya?
Bunu ben gördüm arkadaşlar, bunu da gördü. Havada da oturup duruyordu.
Bir de çanta takmış. Bir de çanta takmış. Çok berbat olmuş.
Eli neden böyle duruyor yani? Neden garip duruyor eli? Biri geldi. Sen hiçbir şeye benzemiyorsun.
Alakası yok.
Ben anlayamıyorum ki hangisi çılgın gölgelere benziyor. Ona göre puan vereceğim ama hiçbir çılgın gölge benzemiyor. Çılgın gölge diye bir şey yok çünkü yani.
Vallahi kimseye puan vermiyorum. Çünkü hiç kimse güzel yapmıyor.
<laughs> Evet ya.
Ben nereden bileyim?
Heh. Tam bir çılgın. Gel gel. 5 puanla attım. Gölgemiz de gözükseydi. Keşke gölge koyabilseydik. Ben geliyorum.
Wow, harekete bak.
<laughs>
Wow. Gölgelerin gücü adına.
Ay. Hala bitene kadar yapıyorum. Yok, hiç gölge... Ne dergi unuttum. Konuyu unuttum. Çılgın gölgeler de herhalde. Hiç benzemiyor. Ay hiçbir benzemiyor ki arkadaşlar ya. Ben de benzemiyorum aslında ama.
Ay. Ay en berbat ay.
Bu yüz ne? Bu yüz ne? <laughs> Bir yüz yapmış. İşte o çocuk arkadaşlar yüz yapmış.
Ama sadece yüz yapmış ya.
Zamanı yetmedi. 15 saniyede girdi çocuk.
Saçma.
Tam 15 saniyede.
<laughs> Başka oyuncu oldum.
Çok heyecanlı.
Yes, birinci oldum.
Nasıl? Evet, birinci olmuşum.
İki kez birinci oldum. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.